Merhaba arkadaşlar, Ekran Arkası kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size arkadaşlar teknolojiyle, web sayfalarının teknolojiyle ilgili bir eklenti anlatacağım. Herhangi bir web sayfasını beğendiniz. Bu hangi teknolojilere yapılmış, hangi teknoloji kullanmış? Siz de onunla ilgili bir web sayfası yapmak isteyebilirsiniz veya bu hangi teknolojiyi kullanmış merak et, merak edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için kullandığımız bir eklenti. Evet arkadaşlar, Google'a Wappalyzer eklentisi diyoruz. Kendi sayfası da var ama biz Chrome eklentisini ekleyeceğiz. Chrome'da Web Store'a giriyoruz. Chrome ekle diyoruz. Ekle dediğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde bir Wappalyzer eklentisi geliyor. Buraya tıkladığınızda mesela Chrome ve neredeyiz? Chrome Web Store'sinin bakalım buradaki eklentisi neymiş? Teknoloji Google Ads olarak gözüken bir teknoloji. Bakalım Wikipedia hangi teknolojide yapılmış? Wikipedia sayfasını açtım. Buradan tıklıyorsunuz. İşte ne yazılmış? Programda P H P ile yazılmış. JavaScript şeyi kullanıyor. jQuery kullanıyor. Redux kullanıyor. Çeşitli Open Graph şeylerini kullanan bir teknolojisini mevcut. Google'a bakıyoruz. Google ne yapmış? Google arkadaşlar JavaScript Framework'ta web sunucusu Google Web Server'ını kullanıyor. Performans olarak WebHints'i kullanıyor. Çeşitli security olarak H S T S'yi kullanıyor. Yani video yönetici olarak da YouTube'u kullanıyor. Hani bu şekilde teknoloji, YouTube'a bakalım. YouTube'la ilgili ne teknolojileri göstermiş. JavaScript'te Framework'te Polymer'i kullanmış. İşte çeşitli P W, Open Graph, H T T P gibi JavaScript kütüphanelerini söylüyor. İşte Google Font A P I'sini kullanıyor. İşte bakalım başka basit bir sitemize bakalım. Pazarlama olarak MailChimp'i kullanmış. WordPress kullanıyor. WordPress'in içinde Google Hosted Library'sini kullanıyor. Yani MailChimp, jQuery, jQuery Migrate'i kullanıyor. Google Tag Manager etiket yöneticisi olarak kullan-, kullandığını söylüyor. Yani ne yapıyor? Sizle ilgili e, e, web sayfası ile ilgili ne yapıyor arkadaşlar? Size bir bilgilendirme yapan bir uygulama, e, gayet kullanılır. Kullanılabilecek bir program. E, ben kullanıyorum. Güzel bir eklenti. Bir sıkıntısı yok. Ücretsiz. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.